Merhabalar arkadaşlar, Çılgın Clash of Clans'a hoş geldiniz. Ben Melih, bugün sizlerle Clash of Clans'ta saldırı yapıp gördüğünüz bir tane şeyimiz var. Burada da bir dakika. Burada da bunlarımız var ve yarın ben yapacağımları anlatayım ilk önce. Hemen şunu bastıktan sonra, duvarları bastıktan sonra 2-3 şey kalacak. Sonra ben belediye binasını basacağım. Gördüğünüz gibi başka şunlar var işte. Hemen bir saldırı yapalım. Şöyle basalım. İlerleyelim. Bir daha ilerleyelim arkadaşlar. Yok ya, bunu saldırmayacağım. Hemen geçelim. Güzel bir parası olan varsa direkt saldıracağım. Veya aşağıdaki butondan kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar benim için çok önemli. Çok rica ediyorum. Hemen geçelim. Hemen geçelim bir daha. Bir daha geçelim. Bir daha geçelim. İsterseniz ben durup hemen geri geliyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Nereden saldıracağımı düşünüyorum şu an. Ben nereden saldıracağım diyorsanız hemen şu saldırmak istiyorum. İlk önce hemen nereden saldırayım şunları diye düşüneyim ve şu sol ve sağ kanattan saldıracağım. Buradan 5 tane atacağım. Bir tane fazla atamadık oraya ama olsun. Hemen şunu şöyle. Birazdan öfkeyi hemen basayım şunlara. Atayım şuraya öfkeyi. Buraya da öfkeyi atayım. Onlar saldıra dursun. Hemencecik. İnşallah alırız. Aha, ne çıktı? Vay anasını. Ejder çıktı onlara da. Neyse. Şunlara mı? Şunlara şöyle atmak istiyorum. Güzel bir şey alamadık ama çok da güçlüydü adam. Yapacak bir şey yok. Bir yıldız geldi. Şunu deposunu alırlarsa çok iyi olur arkadaşlar. Ne de olsa iksir o. Oh, geldi, aldı onları da. Çok iyi değil ama yine de idare eder bu şey.
2 yıldız aldık. Tamam, bitti. Bakalım ne kadar almışız. İyi işte, iyi. Güzel güzel. Güzel güzel arkadaşlar. Ve buradaki kurtaranlarımıza kanalımıza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. İsterseniz şuradan bana saldıranlara bakalım. Bakalım buna ne yapmış bu adam. İki katında izleyeyim. Bakalım ne yapmış. Buradan bakıyorum ki düzeltmelerimi yapayım diye. Allah Allah, bir şey yapmış galiba. Heh, onları atmış. Bence çok zaman kaybetmiş. Aslında güzel yerden saldırmış. Yalan değil şimdi. O bayağı iyi almış da süre yetmemiş ama galiba. Demek ki burayı daha fazla güçlü tutacakmışız arkadaşlar. Böyle anlayabilirsiniz. Siz de yapın diyorum ben. Ve bakalım şöyle ilerlere. Zaten buna bakabiliyormuşuz ve buna bakabiliyormuşuz. Buna bakalım bakalım. Hemen şöyle çıkartayım ben. Oradan saldırmış. Bence yanlış bir yerden saldırmış bu adam. O yüzden alamamış. Bunlarla alamaması kötü olmuş. Deprem büyüsü falan filan. Deprem değil de o öfke miydi bilmiyorum tam olarak. Ben onlar o bende olmadığı için bilmiyorum isimlerini. Bence iyi gibi. Çok da iyi saldıramamış. Şöyle 4 katına çıkartalım. Sıkılmayın diye. Okları buradan salsaymış daha iyi olabilirmiş. Bence de öyle yapmış zaten. Kesinlikle hiç izlemedim videoda önce. Tahmindi sadece. Tahmin değil de ben olsaydım öyle yapardım. Ve buna da bakalım arkadaşlar. Hemen iki katına çıkartacağım. Aynı yerden saldırmışlar. Bu adam izledik zaten. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen şöyle şuna bakalım bir de. Ne yapmış? Hemen 4 katına çıkartacağım. Bu da aynı yerden saldırmış. Bence oradan saldırmaları doğru değil.
Bir de ben ne yapacağımı göreceksiniz birazdan. Şu duvarlarından şu duvarları çekerim birazdan. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.